Direction swap, compass is his. Sometimes it's much, yes, sometimes it is. She may be off, but you'll be on her list. No time to touch, no time to kiss. A total waste of capacity. Could be a taste of what it means to me. No one gets back holding empty hands.
Mustafa Bey, öncelikle merhabalar. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sunum oldu. Logitech'in önümüzdeki dönemdeki yeni ürünlerini bize gösterdiniz. Tabii birçok daha yeni ürününüz var aslında. Ee, ama önümüzdeki dönemdeki ürünler hani e, genellikle tablet P C ve e, müzik üzerine öne çıktığını da siz bize söylediniz. Ben aslında biraz daha sektörden size soru sormak istiyorum. Ee, nereye gidiyor bu ürünler diyeyim. Yani siz aksesuar pazarının liderisiniz. Aksesuar pazarı nereye gidiyor? Ee, kullanıcılar ne almak istiyor? Ee, e, kullanıcıların almak istedikleri mi önemli yoksa sizin verdikleriniz mi önemli? Çünkü biliyorsunuz kullanıcılar bir şeyi görmeden istekleri depreşmiyor. Yani alma isteği olmuyor. Olmayan bir şey de isteyemez kullanıcılar. Hani burada sizin biraz daha e, önemli bir pozisyonda olduğunuzu görüyorum. Çünkü hani bir şeyler sunmak zorundasınız ki kullanıcılar e, bunu isteyebilsin veya tercih edebilsin. Bu konudaki düşünceleriniz neler?
Şimdi aksesuar işi esasına baktığınızda e, sadece cicili bicili ürünler ve işte aa koyduk kılıfları oldu şeklindeki ürünler değil. Gerçekten arkasında ciddi bir e, araştırma ve geliştirme gereken ürünler. Çünkü sizin yaptığınız şey, ortada bir platform var. Bu ister P C, ister tablet, ister smartphone, ister PlayStation veya Xbox. Bir platform var ve platformla interaktif olan bir grup söz konusu. Yani bu insanlar oturuyorlar, bu cihazdan bir şeyler alıyorlar, bir şeyler veriyorlar. Ama siz aksesuarcı olarak, Logitech olarak onlara burada bu adam neyi yaparsa ona daha iyi bir keyif aldırırım, üründen daha fazla e, fayda çıkartır ve buradan kendisi nasıl daha çok zevk alırı arıyoruz. Yani bu bir işte P C etkileşiminde mouse'sa işte yüzeyde kayması, küçük bir hareketle cursor'ın çok hızlı hareket ediyor olması veya bir gaming ürünü ise ne bileyim kulaklığından yedi nokta bir ses alıp arka tarafta birisinin ona fısıldadığında duyması, ne bileyim işte bu bir tablet ürünü ise hem kendisine tabii ki bir hava katması, dolaşırken elinde koyması ama bunu açtığı zaman işte power'ın on olması, off olması, tutması, açısı, bunların hepsi esasında baktığınız zaman çok detaylar gibi gözükse de bunları ıskalarsanız tüketiciyi memnun edemiyorsunuz. Bizim açımızdan Birinci öncelik tüketici. Biz mesela tablet aksesuarlarında bir miktar geç geldik. Geç gelmemizin nedeni çünkü tekno-, bu, bu tip ürünlerle tüketicinin nasıl bir etkileşim içinde olup onun sıkıntısının ne olacağını kendimiz öngörelim ve ona göre ürün çıkartalım dememek oldu. Yani biz bekledik, baktık neye ihtiyaçları var. Basitti. Yani sonuçta biz klavyeciyiz diyebilirdik ya biz bu ürünlere klavye yapalım. Ama bu o, öyle olmuyor. Ya klavyeyi kullanma ihtiyacı olmasalar, siz binlerce klavye üretseniz ve elinizde kalsa sizin açınızdan öyle ya da böyle bir zarar. Ama bakıyorsunuz, bir diyorsunuz ki mesela tablet kategorisine örnek alalım. Diyorsunuz ki bu arkadaşlar ne istiyorlar? He, alır almaz hemen korumaya almaya çalışıyorlar. Üstüne film koyuyorlar veya içine bir kılıf, kılıf alıyorlar, kılıfa koyuyorlar. Bu kılıfta bazıları klavye istiyor. Neden? Çünkü yazma tarafında zorlanıyor. Ona göre ürün tasarlıyorsunuz. Ya tek kılıf tasarlıyorsunuz ya kılıf artı klavye tasarlıyorsunuz. Ya sadece, sadece iş grubuna göre, business'a göre başka bir şey tanımlıyorsunuz, tüketiciye göre başka bir şey tanımlıyorsunuz, bayanlara göre başka bir şey, çocuklara göre başka bir şey tanımlıyorsunuz. Yani böyle baktığınız zaman esasında çok geniş açıdan bakmanız gerekiyor. Ama tabii bunu yaparken de bir yandan da platformun gelişimini çok yakından takip etmeniz gerekiyor. Çünkü iPad Air, iPad e, C olacaksa yarın bu ne kadar zamanda olacak ve ben ne kadar sürede bu ürünü çıkartacağım, o kadar pazarda kalacağım, o sırada yatırımımın karşılığını alacağım, para kazanacağım diye bakmanız gerekiyor. Ve biliyorsunuz Apple kendi ürününün şeklini, şemalini Tim Cook sunuya çıktığı zaman anons eden bir firma. Yani çok ciddi aksesuar tarafında yapmak istedikleriniz var ama platform sahibini de beklemek ve onunla çok iyi ilişkiler yaşamak durumunda olduğunuz bir iş.
Peki şöyle devam edeyim. Eskiden iPad tarafında oldukça ürünleriniz vardı. Yani iPad tarafına ürün çıkartıyordunuz özellikle tabletlerde. Son dönemde Samsung tarafına da ürünler çıkardınız. Bize biraz bu yolculuktan bahseder misiniz?
Şimdi bir, iki gerçeğimiz var. Bir, biz aksesuarcıyız ve aksesuar üretmek için akses, ana ürün üreticisiyle yakın olmamız gerekiyor. Apple geçtiğimiz dönemde çok ketumdu. Bize ürün tarafında e, yeteri kadar bilgi vermiyordu. Ama şu an gerçekten onlarda da bir değişim var ve bundan sonra ürünleri birlikte tasarlayabiliyoruz. Yakın zamanda çıkacak bazı ürünlerimizi gördüğünüzde onlarla ne kadar yakın çalıştığımızı göreceksiniz. Ama onun dışında Samsung'un da gerçekten e, dünya üzerinde pazar payı anlamında baktığınızda ciddi bir gelişimi var. Hele gelişmekte olan ülkelere baktığınızda, Türkiye gibi ülkelerde Samsung'un pazar payı gerçekten çok hızlı artıyor ve bu ülkelere çok ciddi yatırım yapıyorlar. İnanıyoruz ki Apple da Türkiye'de yatırımını gerçekleştirdikçe pazar büyüyecek. Bizim açımızdan baktığınızda şu an bu iki ürün piyasanın çok ciddi bir oranını kapsamaktalar. O yüzden de biz bu iki ürünle aksesuar yapmayı tercih ediyoruz. İkisiyle de yakın çalışmaya çalışıyoruz ve onlarla birlikte ürün geliştirdiğimiz zaman tüketicinin daha çok beğeneceğine inanıyoruz. O yüzden şu an Samsung'u da ürün portföyü olarak geliştirmeye ve piyasaya sunmaya başladık.
Peki hemen e, lansmana dönelim. Yeni ürünler geldi. E, yeni ürünler hangi grupta Ve bu ürünlerle neler hedefliyorsunuz?
Şimdi öncelikle ciddi bir değişim var ve Logitech de bu değişimi içinde etkileniyor ve bundan e, etkilenmekten artık çıkmalı ve bundan fayda sağlamalı kendisine. O yüzden de yaptığımız şey şu: bir tarafta P C tarafında ürünlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Yani daha değişik klavyeler, salonda kullanılan, televizyonda kullanılan touchpad'li klavyeler, öbür tarafta mouse'lar, küçülen, e, daha işte ultrabook'larla uyumlu ufak ürünler çıkartıyoruz. Bu bizim zaten yaptığımız bir iş, o tarafa devam ediyoruz. Ama tablet, smartphone, e, gaming ve müzik cihazları bizim için çok önemli. Bu tarafın büyüyeceğini görüyoruz. Neden? Çünkü bu insanlar artık tabletleriyle ve smartphone'larıyla e, her yerde bilgiyi işleyebiliyor, bilgiyi sayabiliyor, bilgiyi alabiliyor. E, bu da bizim de o zaman cihazlarımızın aynı şekilde yanlarında götürülebilir cihazlar olmasını, yani mobil cihazlar olmasını e, mecbur kılıyor. Bunun için de biz bir tarafta tabletlere işte kılıflar, taşıma cihazları, onlara yönelik hoparlörler yaparken bir tarafta da cep telefonlarına yönelik koruma kılıfları, işte ne bileyim ek enerji sağlayan bataryalar ve diğer ürün yelpazelerini geliştirmeye çalışıyoruz. Ama bizim açımızdan müzik çok önemli bir konu olacak gibi gözüküyor. Çünkü müzik hem pazar olarak büyük bir pazar hem de sosyalleşme aracı. Yani insanlar müziklerini paylaşmak istiyorlar ve Bluetooth sayesinde artık bu mümkün. Biz de bugün e, müzik tarafını biraz daha öne çıkaracak şekilde bir e, sunum yapmaya çalıştık. E, yurt dışında çok başarıyla sattığımız e, Mini Boombox ve Boom ürünlerinin lansmanını Türkiye'de gerçekleştirdik. İnşallah bir aksilik olmazsa önümüzdeki aydan itibaren bu ürünleri de e, pazarda bulabiliyor olacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.